Merhaba arkadaşlar, ben Gümüşhane Üniversitesi Coğrafya Bölümü birinci sınıf öğrencilerinden Gizem Sarı. Bugün size Tokat'ın dem, sınır, yükselti ve bak haritasını yapacağım Q G I S üzerinden. İzninizle başlıyorum.
İşte bu. Ama ben de ben
Buradan web'e giriyorum. Cube Map Service'ten Google. Google sitede haritamız açılıyor. Türkiye haritasını büyütüyorum. Buradan Layer, Add Layer, Add Vector Layer'a basıyorum. Burada Türkiye verilerini alacağız. S P bire bastım. Aç'a girdim. Add'e basıyorum. Şu an tüm Türkiye'nin e, verileri elimizde. Kendi ilim olan Tokat'ı işaretliyorum. İşaretledim. E, şimdi Add'e basıyoruz. Ondan sonra
Oğlum ben tuvalete
Export ikinci kısma tıklıyoruz. Ee, burada Tokat sınır. Burada oka basıyoruz. Bu benim sınır haritam. Bunu büyütüyorum. Şimdi buradan demimi alacağım. Ee, otuza getiriyorum. Ee, bu kısma basıyorum. Sonra böyle burada Tokat dem yazıyorum ve Run'a basıyorum. Bu kısım biraz uzun sürecek. İnternet yavaş olduğundan dolayı.
Yok hayır. Ben
Seslerden şeydi.
Böyle bir takım çalışması çatışması mı yani? Motivasyon yok mesela.
Bekliyoruz.
Çıkardığı yaş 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 mı? Niye? Ben onun sağlıklı bence Ben de
İnternet biraz yavaş. O yüzden veriler yavaş doluyor.
Gitti mi?
Yok.
Ben içiyorum.
Şey Bilmiyorum.
Hem yaptım. O sırada benim elim sürekli
Şimdi demimiz geldi. Burada raster'a giriyoruz. Sonra expansion'a giriyoruz. İkinci kısma basıyoruz. Sonra şu kısımdan şu kısımdan Tokat sınırını alıyoruz. Ee, iki ve dördüncü kısmı sıfırlıyoruz. Bu dördüncü kısım. Şuradan
Bakalım cevap verin.
Tokat kırpılmış dem diye kaydediyoruz. Sonra Run'a basıyoruz.
Ya bunu ya da bunu raporu.
Sonra birinci sekmemizi kapatıyoruz. Bu benim Tokat haritamın kırpılmış dem haritası. Ee, şimdi size raster'dan analiste geliyoruz.
O daha kötü.
Bak haritasını yapacağız.
Daha kötü sanki.
Expertise'e geldik.
Her şey bu biberleri falan içinde koy.
Ee, şu kısma geliyoruz.
Bir yandan.
Şuraya Tokat Bakı yazıyoruz.
Nişanlı. Neyin güzel olur? Nişanlı.
Kaydete basıyoruz.
Yürü. Ekmek tabağı Genelde nişanlı
Run diyoruz. Çıkıyorum.
Sürüyor
Bu benim Tokat Bakı haritam.
Ben de güzel isterim. Ben de kötü Ben de güzel.
Şimdi buradan sağ tık yapacağız.
Yani.
Ee, buraya geliyoruz.
Yapar mı? Ben de bağırma.
Burada dördüncü olanı seçiyoruz.
Yani ben de kötü Ben de
Bu kısmı seçiyoruz. Buradan turboyu seçiyoruz.
Öldürürüm yemin.
Bu kısımdan da ikinci kısmı seçtik. Şimdi oka basıyoruz. Bu da benim yükselti haritam.
Hayatım
Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Geldi benim.